Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Azerbaycan, Karabağ'daki sözde Ermeni rejiminin eski Cumhurbaşkanı Arayik Harutyunyan'ı gözaltına aldı. Azerbaycan, 2. Karabağ Savaşı sonrası bölgede provokasyonlarını sürdüren Ermeni silahlı çetelere karşı 19 Eylül'de antiterör operasyonu düzenledi. 24 saat süren operasyon sonucu Ermeni çeteler silah bırakmak zorunda kaldı. Operasyonlar sonrasında işgal rejimi, sözde Ermeni yönetimini feshettiğini duyurdu. 1991 yılında, yasadışı yoldan Azerbaycan'dan ayrıldığını ilan eden ayrılıkçı Karabağ Ermenileri, 32 yıl aradan sonra, Artsakh adını verdikleri sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti Devleti'ni feshetmek zorunda kaldı. Ayrılıkçı oluşumun lağvedildiğini açıklayan belge, sözde Ermeni Yönetimi Başkanı Samvel Şahramanyan imzasıyla yayınlandı. 1 Ocak 2024 tarihinden itibaren Karabağ yönetimi tamamen Azerbaycan'a devredilecek fesih kararnamesini imzaladığını duyuran Karabağ'daki sözde Ermeni devletinin lideri Samvel Şahramanyan, karar alınmıştır. 1 Ocak 2024 tarihine kadar Karabağ'daki tüm devlet yapılanması dağıtılarak kurum ve kuruluşları kapatılacak. Devlet kurumlarının kapatılmasının ardından sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti lağvedilmiş sayılacak, dedi. Bu gelişmeler sonrası Azerbaycan, bölgede olası provokasyonların önüne geçmek amacıyla yeni bir hamlede bulundu. Azerbaycan'ın, Karabağ'daki sözde Ermeni rejiminin eski Cumhurbaşkanı Arayik Harutyunyan'ı gözaltına aldığı bildirildi.